Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere oyundaki en güçsüz on karakterden bahsedeceğim. Neden güçsüz olduklarını açıklayacağım. Ve bunu aşamalıya göre yapacağım. Oyunda oynanma oranına göre değil. Hızlıca ilk maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar maça başlamadan önce de bir like atarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar şu an en kötü karakterlerden biri olan Shelly ile oynuyorum. on tane karakter göstereceğim size bu videoda. Ondan daha fazla kötü karakter var ama ilk en kötülerinden başlayacağım. Abi Shelly neden kötü diye soracaksınız. Çoğu tanka karşı şu an Shelly güçsüz arkadaşlar. Gadget olmadığı zaman çok bir işe bile yaramayan bir karakter haline geldi. Şu an e, meta'ya da çok uymuyor. Şu an gösterdiğim karakterlerin birçoğu oyunda aslında çok fazla kullanılıyor ama e, aşamalıda çok kötü oldukları için aşamalıda kullan kullanılmayan karakterleri gösteriyorum ben size. Yanlış anlaşılmayalım. Topu ver be abi bana. Şöyle bir ilk golümüzü atalım.
Nice.
Yani Shelly şu an e, en kullanılmayan karakterlerden bir tanesi arkadaşlar. Bunun sebepleri şu an metada olan tank karakterleri kesememesi olabilir. Ee, ya da meta'ya karşı çok iyi olmaması da olabilir. Çünkü metada şu an ne var? Bonnie var. Bonnie mesela Shelly'e çok counter bir karakter. O yüzden çok fazla kullanılmıyor. Anladınız mı? Şöyle şunları bir ittirelim. Ve dediğim gibi gadget olmadığı zaman çok bir işe yaramıyor. Şöyle sağdan bir yardırmayı deneyelim.
Ah be. Bulamadım.
Kral hadi ya. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Yani şu an aşamalı bayağı bir kullanılmıyor arkadaşlar kısaca. Bayağı bir güçsüz. Ama böyle ladder maçlarında falan fena değil. Çünkü karşıya sürekli bir tank geliyor. Tank gelme muhabbeti oluyor. Oradan onu kesebilseydim çok güzel olacaktı da maalesef kesemedim ama Samsung'un ultisini öldür o adam ya. Aa, adam senin ultinden çıkıp hasar yemedi. Nasıl?
Ya o normal attım ya, ondandır büyük ihtimal.
Neyse dur.
Onda da bir hata var. Bu case'de bir şeylik var ya.
Oğlum çektiğim şut nereye gitti?
Geliyorum.
Şuraya atayım belki atarsın abi. Abi kafayı yiyeceğim.
Bu.
Adamlar vatan savunması yapıyor ya.
<laughs> Evet evet.
Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu karakterler de counter bana zaten. Surge Shelly'nin en büyük counterlarından Griff. Hani Buster'da da ultisiyle falan beni counterlıyor sürekli. O yüzden çok kötü oluyor. Bizim Mortis'e baksanıza ya.
Ya
Hani gelen randomlar çok rezalet kötü oynuyor ya. Yani yine kaybettik ama dediğim gibi çok yapılabilecek de bir şey yok.
aslında gideceğim ya. Akşam olacak.
Gol yedik yani. Güç, zaten karakterim de güçsüz arkadaşlar. Bu yüzden diyorum güçsüz karakterler diye. İlk karakterimiz Shelly'ydi. Arkadaşlar ikinci en kötü karakter Colt. Colt aslında uzun zamandır kötü ama şu an ekstra kötü. Şu an ekstra kötü olmasının sebebi eskiden yine çok fazla kullanılmıyordu ama en azından soygun maplerinde falan kullanılan bir karakterdi. Şu an artık soygun maplerinde de kullanılmıyor. Çünkü soygunda kasaya daha çok hasar verecek karakterler vesaire var. Piper'a karşı çok kötü bir karakter. Belle karşı çok kötü. Onun haricinde Bonnie'ye karşı çok kötü. Şu an Bonnie zaten oyunun en iyi karakteri diyebilirim. Büyük ihtimalle oyunun en iyi karakterinden biridir Bonnie. Cordelius'tan sonra. Bunlar çok güçlü karakterler olduğu için Colt bunlara karşı hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Yani metada zayıf kaldıkları için güçsüzler aslında bir yandan da.
O yüzden çok kötü durumdalar şu an. Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Sizlere GearUp Booster'dan bahsedeceğim. Eğer online oyunlarda bağlantı sorunları çekiyorsanız kesinlikle GearUp Booster'ı öneririm. Peki neden GearUp kullanmalısınız? Oyun sırasında Wi-Fi işareti, kopma ve donma yaşamamak, sabit ping ile oynayabilmek için çok iyi bir çözüm. Ayrıca bunu tüm oyunlarda kullanabilirsiniz. F P S, MOBA veya M M O oyunlarda dahil olmak üzere. Bilgisayarda da uygulama var, mobilde de var. İkisinde de indirebilirsiniz. Bununla birlikte istediğiniz bölgedeki sunuculara bağlanabilir, dünyanın dört bir yanındaki oyuncularla eşleşebilirsiniz. Bağlantınız ve hesabınız güvende kalır. Şifreli iletişim ve anti-hile sistemi ile verileriniz korunur ve o-, oyun deneyiminiz bozulmaz arkadaşlar. Gelin size uygulamayı nasıl kullanacağınızı da göstereyim. Şöyle bir hızlandır diyorum. Biz Brawl Stars'a test edeceğiz. Şöyle hızlandır diyorum. Direkt böyle kendi hızlandırıyor zaten. Gördüğünüz gibi pingimiz de düşmüş. Şimdi oyuna geçip Stu'da test edeceğim. Oyunu kendi açtıktan sonra Stu'da bir test edeceğim arkadaşlar. Şöyle direkt göstereyim direkt. Gördüğünüz gibi normalinden bir tık daha iyi oldu. Daha güzel bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. Bu uygulamayı indirdikten sonra açıklama kısmında zaten link var. Videomuza dönelim. Baksanıza şu an bile çok fazla bir şey yapamıyoruz zaten. Barley mesela Carl'a karşı ben ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. Zaten bir kere de gol tutsak ağlarım yani. Hiç güzel random gelmiyor.
Vallahi billahi.
Şöyle şuraları full bir kıracağım. Carl'a sağlam oturttuk bu arada oradan. Şuradan golü direkt atarım herhalde. Atamam tabii ki. Niye atayım çünkü?
Bizimki atar mı?
Şurayı bari kırayım. Hadi oğlum yedi o.
At artık kanka.
Adamın üstüne at ama kanka. Adamın üstüne at, tutsun o golü yani. Ne gerek var? Neyse biz şöyle golümüzü atalım.
Hı?
Ya dediğim gibi arkadaşlar çok fazla counterlanabilen karakter var. Çünkü yani bu oyunun, e, karakter sayısı ne kadar fazla artarsa bu olmaya o kadar da devam edecek. Şu an belki oyunculuktan Carl'ı kesebiliyorum ama, e, profesyonel maçlarda ya da Master Ligi'ndeki maçlarda bu kadar rahat, e, kesilmiyorlar. Çünkü dediğim gibi çok güçsüz kalıyor. Şöyle golümüzü atalım. İkinci karakterimiz Colt'tu arkadaşlar. Şu an metada en zayıf olan. Üçüncüye geçelim. Arkadaşlar belki şaşıracaksınız ama evet, üçüncü karakter de Poco. Şu an tank metası var oyunda ya da Cordelius ya da Bonnie metası var. Bu metalarda arkadaşlar Poco çok güçsüz çünkü hasar yetmiyor. Onun haricinde Crow çok meta karakterlerden bir tanesi şu an. Crow, e, son gelen buff'tan sonra arkadaşlar biliyorsunuz canı arttı. Onun haricinde de, e, canı arttıktan sonra Byron, Poco, Berry gibi karakterlerin can basım oranını düşürdü zehirle, zehir vurduğu zaman. O yüzden, e, Crow metası yüzünden de Poco biraz metadan düştü. Eskisi kadar kullanılan bir, e, support karakter değil. E, o yüzden Poco kötü yani şu an kısaca. Şöyle hepsini bir keselim. Şu an bunlara karşı da yine güzel kestik bunları ama normal maçlarda dediğim gibi çok fazla kullanılmıyor. Hatta e-spor'da çok çok sayısı azaldı. Genelde Byron kullanılıyor, ne bileyim Berry kullanılıyor, Jaeyong kullanılıyor. Oyuna son gelen destek karakteri de şu an çok O P'lerinden bir tanesi. Şöyle direkt bir hipercharge basayım. Buradan golü atarız herhalde. Oradan Samsung keser. Ben de top alıp geleyim hızlıca. Şu an yine golü atabildik arkadaşlar ama dediğim gibi Şu an çok güçlü karakterlerden değil. Mesela Draco çok rahat kesebiliyor. Ya da onun haricinde El Primo, Chester. Beni bunlar çok rahat kesebiliyor. Şu an takımımda sadece e, Lumi olduğu için çok güçlü kalıyoruz. Kırılgan değiliz fazla. Şu an bizim Bibi'ye de bayağı counter'lar mesela. Şu an Draco mesela direkt bana girdi ve beni çok rahat bir şekilde kesti. Bunlara karşı yapabileceğimiz şu an bir şey yok mesela. Şu an Lumi bile bir şey yapamıyor. Buradan her türlü gol yedik yani.
Ah be, tutamadım.
Yapabileceğimiz en iyi savunmayı yapmaya rağmen yedik bu arada. Ama yapabilecek bir şey yok. Şu an Chester'ın hiper şarjı var. Ama Samsung'u çok iyi counterladı. Ama ona rağmen zehri yedik. Kötü oldu o biraz. Neyse bir, bir topu alsın, ben ona can basacağım. Şöyle bir yardıralım.
Bu nasıl bir zehir ya? Yediğim zehire bak.
Güzel can bastık ama kötü oldu ya. Ulan Bibi.
Yine hiperim var bu arada. Bir şeyler yapabiliriz.
Gelirsen atarız.
E, ultim yok ya. Aha, çok güzel oynadı Bibi.
Şöyle bir yandan da can basayım. Oh, Gadget sayesinde Bibi'yi de yaşattık. Güzel.
Nice.
Poco'yla da maçımızı kazandık. Üçüncü karakterimiz de Poco'ydu arkadaşlar, güçsüz olan. Açıkladım zaten yeterince. Dördüncüye geçelim. Dördüncü karakterimiz Leon arkadaşlar. Leon niye güçsüz <laughs> diye soracağınızı illaki duyarım. Arkadaşlar Leon zaten çok fazla kullanılan bir karakter değildi. Eskiden de değildi. İlk hiperi geldiği zaman bayağı oynanıyordu. Ama o zaman da zaten e, ödül avında falan oynanıyordu. Şu an oynanmıyor çünkü tekrardan aynı sebebe çıkıyor. Bonnie çok meta. Bonnie'yi tamam kesebiliyor ama Bonnie'nin hiperi çok fit. Hiperi için çok fitleyebiliyor. Onun haricinde e, Bonnie canı çok fazla olduğu için çok fazla giremiyor. E, Leon kırılmaz, e, kara- kırılgan karakterlerin metası genelde. Maç böyle çok hızlı bitti ama ben şöyle golü atayım, tekrardan söyleyeyim, zaten çok söylenecek bir şey yok. Leon zaten kırılgan karakterlerin metası ve ödül avında knockout gibi yerlerde böyle Piper ittirmeyle Leon'u kesebiliyor. Onun haricinde Art'ın hiper şarjı doluyor vesaire vesaire derken Leon da çok güçsüz kalan karakterlerden biri şu an metada. Zaten çok hızlı bitti maç ama anlatabileceğim şeyler de zaten çok sayılı bir şeydi Leon'da. Çünkü Leon genelde e, kırılgan karakterleri kesen bir assassin arkadaşlar. Beşinci karakterimize geçelim. Geldik beşinci karakterimiz arkadaşlar. Zaten Sam'in ne kadar kötü olduğunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Yani rezalet karakterlerden bir tanesi. Bunun başlıca sebepleri var. Ee, hani hiper şarjını çok nerflediler. Hiperi eyvallah çok güçlü ama Hiperi ilk geldiğinden beri çok fazla nerf yedi. Hatta geldiği günden bir gün sonra direkt yüzde elli daha az ya da yüzde yirmi beş miydi? O civar bir şeydi. Deli gibi bir nerf yedi. O nerf'ten sonra da bir daha asla toparlayamadı. Başlıca sebepleri aslında bunlar sayılabilir. E, ve metadaki tank karakterlere e, bir şey yapamıyor. Mesela Draco çok rahat ultisiyle kesebilen bir karakter. Hank çok rahat kesebiliyor. Gerçi Hank'i iyi oynarsan kesersin ama benim dediğim gibi e, eğer profesyonel maçlarda Hank alınırsa çok kolay kolay kesemezsiniz arkadaşlar bir şeyi. Samski oradan golü atar mı? Aynen, güzelce golü attı. Şu an ben bunlara karşı rahat oynuyorum ama rakibimdeki oyuncular çok iyi oyuncular olmadığı için rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Yani şu an çok kötü oynadım mesela. O hiperi kaçırmasam yok ederdim.
Ama biraz agresif oynadım. Yani az çok arkadaşlar güçsüz karakterler metaya kötü olduğu için güçsüzdür. Zaten genellikle sürekli bunu söylüyorum ama bunu söylemem gerekiyor. Onun haricinde çok bir şey de yok. Şöyle güzel bir trick shot'la bitirir miyiz diyecektim. Ah be, çok ince denemiştim ama maalesef girmedim.
Uy.
Şöyle sağdan bir yardıracağım. Şöyle bir gideyim şuraya doğru. Oradan golü yemezsek iyi olur. At abi ona. Tamam, buradan gol gelir. Şöyle bir direkt yardıralım. Sam'de de güzel bir şekilde maçımızı bitirdik arkadaşlar. Sam de bizim videodaki beşinci karakterimizdi. Videoda zaten yedi karakter oynayacağım. Son üçünü oynay- oynamayı düşünmüyorum. altıncı ve olmazsa olmaz tabii ki karakterimiz Clancy. Karşıya da iyi oyuncular geldi şu an. Ee, ve Clancy oynuyoruz. <laughs> Büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama şöyle yavaş yavaş bir oynayalım. Clancy arkadaşlar niye kötü olduğunu birçok biliyorsunuzdur. Çok geç level alıyor ve level aldığı zaman da çok e, yavaş bir şekilde kasılıyor. O yüzden eee Clancy'nin tek şeyi vasfı level alması. Level alamadığı zaman da hiçbir işe yaramıyor karakter. Ama karşıda üç tane tank varsa güzel bir şekilde levelde alabiliyor. Ama çok fazla alamıyor maalesef. Şöyle ben şunu tanklayarak güzelce Leon'a golü attırdım ama şu an bir bir oldu. Karşıda bu arada harbiden iyi oyuncular var. Zaten maç başı pro simgesinden de görmüşsünüzdür. üç seviye olursak belki bu maçı kazanabiliriz. Şu an çok hızlı bir şekilde level aldık. Normalde bu kadar hızlı level almamamız gerekiyordu. Buradan golü attım.
Nice.
Güzel. <laughs> Yani bu maçı niye kazandık bilmiyorum ama Clancy şu an metada çok kötü karakterlerden bir tanesi.
<laughs> Vallahi.
Çünkü level alamıyor. Karşıya bu arada bir tane yayıncı gelmiş. Twitch yayıncısı. Mortis'in profilini de merak ettim. Kim bu? Unlucky diye bir tane adam arkadaşlar.
Harbi bu kim ya?
Şu anda master yapmış. Clancy de çok kötü karakterlerden bir tanesiydi. Arkadaşlar Max bir zamanların deli gibi metasıydı.
Hızlı bitti mi?
E-spor'da çok kullanılıyordu. Hani Ladder'da meta olmasa bile e-spor'da gerçekten çok fazla kullanılan bir karakterdi. Ama şu an e, bırakın Ladder'ı e-spor'da bile oynanmayan bir karakter haline aldı. Bunun tabi başlıca sebepleri var. Daha iyi karakterler türedi. Mesela e, Max yerine Jaehyun kullanma tercihi oluyor. Çünkü Jaehyun'un sürekli bir şekilde hız basabiliyor. Max gibi bir ultiye ihtiyacı yok. Onun haricinde sürekli cam basabiliyor. Gidecekleri yöne doğru hız basabiliyor. Yani bir sürü yeni alternatif karakterler çıktıkça eski karakterlerin değeri düşüyor. Ki her oyunda olan bir şeydir zaten bu. E, Max şu an düştü çünkü hem ultisi yavaş doluyor hem hiperi yavaş doluyor hem meta karakterlere bir tık e, zayıf kalıyor. Ki her zaman bunu söylüyorum zaten. Şöyle mesela soldan bir yardıralım. Buradan da maçı çok hızlı bitirdik tekrardan. Yanımızda yine Artı ile Lomi olduğu için maçları hızlı bitiriyoruz. Rakipler de zaten o kadar iyi değil arkadaşlar. Yani Max de bu videodaki yedinci karakterimizdi. Karakterimiz Grom arkadaşlar. Grom zaten birçoğunuz biliyordur neden kötü olduğunu. Çünkü çok fazla alternatif atıcı var. Karşıda zaten örneği de var. Direkt karşıda Barley var arkadaşlar. Yani Barley varken, Juju varken, Dynamike varken, Larry varken, Willow varken çok fazla umursanan bir karakter değil ee, Grom. Yani sadece alıncı çok nadir yerler var ki karşıda bana çok counter olan e, Shade var. Hani deli gibi counter mesela. Duvarlar kırılmadığı sürece ben bu adama hiçbir şey yapamam. Kırılırsa da hiçbir şey yine yapamam. Yani o yüzden bir tık kötü kaldı.
Şöyle şuraya doğru bir ulti atacağım. Rushlayacak diye düşünüyorum ama rushlamadım. Şöyle aslında güzel vurduk. Hiper aslında çok hızlı doluyor. Güzel karakterlerden de bir tanesi ama sadece kötü kalıyor.
Nice.
Güzel kestik şeyde de bu arada. Ee, vuruşları çok geç düşüyor arkadaşlar. Dodge'lanması çok kolay. Eğer karşınızda iyi bir oyuncu varsa çok rahat bir şekilde dodge'layabiliyor. Nadir de olsa alınan karakterlerden bir tanesi ama arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Şöyle şunu Bibi'ye doğru bir atayım. Bibi kaleye yürüse atar.
Bir bir koş ya, niye bekliyorsun?
Aynen, Bibi güzel bir şekilde golü attı arkadaşlar.
Nice.
Ya şu an rakip çok counter ama dediğim gibi biz sadece oyunculuktan kazanıyoruz. Baksanıza adam mesela davar gibi koşuyor. Siz böyle yapmayın arkadaşlar. Şöyle güzel bir ulti atalım. Oh. Şöyle direkt açalım.
Very beautiful, very nice.
Hiperi gerçekten çok güçlü ama dediğim gibi diğer farklı özellikleri o kadar e, etkin yapmıyor. Çok fazla alternatif karakter var bunun yerine. O yüzden çok fazla kullanılan bir karakter değil. sekizinci karakterimiz de Grom'du. dokuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dokuzuncu ve en kötü karakterlerden birisi Pam. Şu an rakipte gördüğünüz gibi tüm karakterler bana counter. Ya Pam sadece bir şekilde iyi olur arkadaşlar. Onun da tek yolu e, hiper şarjının gelmesi. Hiper şarj geldikten sonra çok sağlam metaya girebilir Hot Zone maplerinde. Çünkü Hot Zone'da çok fazla kullanılabilir. Şu an çok hızlı attık ama bunun sebebi tamamen oyunculuk farkı ve Lumi'nin olması. Direkt soldan zaten gadget basıp girdiğimiz zaman adamlar hiçbir şey yapamıyor. Tarete attım mesela. Tarete hasar falan veriyor ama şu an Pam hani o kadar işlevli bir karakter mi diye soracak olursanız hayır arkadaşlar, değil. Şöyle tekrardan bir girelim şuraya. Çok güzel bir şekilde aldık yani. Ne bileyim, güçsüz karakterlerle oynuyoruz ama yine de maçları çok hızlı bitiriyoruz. Pam dokuzuncu en güçsüz karakterlerden biriydi arkadaşlar. Çünkü çok fazla hasarı az. Mermisi yavaş doluyor. Gadget'ı çok işlevli değil. Hipercharge gelmeden çok güçlü olacağını düşünmüyorum ben. dokuzuncu karakterimiz de Pam'di. Ve arkadaşlar videodaki son karakterimiz de Jessie. Jessie niye güçsüz arkadaşlar? Çünkü çok fazla dediğim gibi tekrardan alternatifi var. Yani Jessie eskiden eskiden de aslında çok fazla kullanılan bir karakter değildi ama şu an hiç kullanılmıyor. Hatta kullanılmayı bırakın ladder maçlarında bile neredeyse hiçbir şekilde Jessie görmüyorum arkadaşlar. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama sizin de çok gördüğünüzü düşünmüyorum. O bana mecbur ulti atmak zorunda. Samski onu keser zaten. Helal Mortis. Samski atabilir belki eğer Maisie doğmazsa.
Tamam. Maisie doğdu.
Şöyle bir yardıralım. Arkadaşlar Jessie'nin kötü olma sebebi e, yani çok fazla şey yok. Kolay dodge'lanıyor. Hasarı o kadar fazla değil. Tareti çok kolay kırılıyor. E, zaten Jessie'nin amacı da aslında taret gibi bir şey.
Yedik bu arada.
Oha oğlum, nasıl attı adam? Neyse.
Tamam.
Hiperimiz boşa gitti, o kötü oldu da. Güzel sektiriyoruz arkadaşlar mesela şu an. Deli gibi sektirdiğimiz için adamlar çok bir şey yapamadı şu an ama biz bir şey yapabilecek miyiz ona da bakacağız. Hadi Mortis bir şeyler yap gülüm hadi. Duvarı delme.
Bak bak bak.
Oradan o taret herkesi keser hocam. Kesemezmiş hocam. Yani bu maç biraz zor arkadaşlar. Adamlar zaten bana çok atıcılar counter. Fengi hasarım yetmiyor. Şu bir.
Yedik.
Yedik mi? Yedik. Aynen, yapacak bir şey yok. onuncu ve son en güçsüz karakterimiz Jessie'ydi. Yani benim en güçsüz karakterler listemde ilk on bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer bu videoya koymadığım, sizin de güçsüz olduğunu düşündüğünüz karakterler varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benim düşüncelerim bu şekilde. Umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.